Merhaba hanımlar, Oya ve Dantel Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmını tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bu videomuzda bizlere ulaşan Nuray Hanım'ın e, oyasını anlatacağız hanımlar. Bizlere mesaj yoluyla resim gönderdi. Şimdi Nuray Hanım'ın bu oyasının yapım aşamasını hep birlikte aşama aşama paylaşacağım arkadaşlar. Oyamız budur. Kamera açımı da büyüteyim. Evet hanımlar, yazmamızın tığ battısını yapalım. Yazmamızın tığ battısını yaptıktan sonra ikinci sıramızda altı zincir çekerek işime başlıyorum. İpimi tığ battısına sabitliyorum ve altı zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Başına iki kez sarıyorum tığın. bir, iki kutucuk atlayıp üçüncü kutucuğuma giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkış yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Başına iki kez sarıp buraya geliyorum. İlmeklerimi iki, iki, iki alıyorum. dört zincir çekiyorum. Bu iki aradan giriyorum ve buraya kapatıp pimpirik yapıyorum. dört tane sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdi tekrar bu yuvaya giriyorum. Bakın. Şimdi tekrar dört zincir. bir, iki, üç, dört. Başına iki kez sarıyorum tığın. Tekrar buraya giriyorum. İlmeklerimi iki, iki, iki alıyorum. Şimdi burada beş zincir çekiyoruz arkadaşlar. Şu yuva yuvamız olacak, burası olacak. beş veya altı zincir çekelim burada. bir, iki, dört. Benim elim sıkı, altı zincir çektim. Buraya giriyorum. Yuvamı buraya kapatıyorum. Ve dört tane sık iğne ile iniyorum. bir, iki, üç ve dört. Şimdi buradaki çubuğuma geliyorum hanımlar, bakın. Buraya geliyorum. Burayı da bir, iki, üç, dört, beş, altı tane çubuğun üzerine yedinciyi aşağıda tığ battısında olmak üzere sık iğnelerimi tamamlıyorum. Şimdi tekrar altı zincir, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Başına iki kez sarıyorum. bir, iki tığ battısı atlayıp üçüncü tığ battıma giriyorum.
Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkış yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bu çıkmış olduğum buradan girip kapatıyorum. Ve burayı altı sık iğnesi, yedinci tığ battıda olmak üzere sık iğnesiyle tamamlıyorum. dört, beş, altı, yedinci tığ battıma yapıp kapatıyorum. Şimdi hanımlar bunun aynısından yapacağız. Bir bundan, bir bundan, bir bundan, bir bundan. Şimdi bundan yapıyoruz. bir, iki, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Başına iki kez sardım tığın. bir, iki kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğuma girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkış yaptım. dört zincir çektim. Başına iki kez sardım. Buraya girdim. iki, iki, iki aldım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bu iki aradan trabzanı giriyorum. Kapatıyorum. dört tane sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. beşinci sık iğnemi yuvada yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Başına iki kez sarıyorum. Yine buraya giriyorum. iki, iki, iki alıyorum. Bu sefer bu yuvamız için altı zincir çekiyoruz tepesine. iki, üç, dört, beş, altı. Buraya giriyorum, kapatıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört tane sık iğnesi yapıyorum. Şimdi buraya geçiş yapıyoruz. Bakın bu çubuğumuza. bir, iki, üç, dört, beş, altı. yedinciyi aşağıda tığ battığımda olmak üzere tamamlıyorum. Ve tekrar altı zincir çekip şu boştan yapacağız ya hanımlar. Bir böyle bir böyle yapıyoruz. Alt yapısını tamamlıyoruz. Şimdi üst yapısına geçelim. Evet hanımlar, bakın şimdi tekrar söylüyorum. Bir tane böyle üstüne iki tane bu yuvalı yapıyoruz. Bir tane boş şöyle. Bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan. İlk başlarken böylesini yapıyoruz. İlk başlarken bunu yaparak başlıyoruz. Şimdi yazmamızın içinde bulunan renkleri alalım.
Bakın arkadaşlar, şimdi buradaki iki tane çatal gibi olan yerimizden buradan ipimi tutturuyorum. Burası dört zincir çekerek battığım pimpirik. Buradan ipimi tutturdum. Başına bir kez doladım. Şuradaki yuvama geldim. Burayı orta göbek yapacağız. İçine girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bakın böyle. Bakın bu aradan girip kapatıyorum. Pimpirik oluşuyor. Şimdi başına bir kez doluyorum. Tekrar yuvaya giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bu iki trabzan arasından girdim. dört zincirimi kapadım. Başına bir kez doladım. Tekrar girdim. bir, iki, üç kere de çıktım. dört zincir çektim. Bu aradan battım, kapadım. Başına bir kez doladım, tekrar girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bu aradan battım, kapadım. Bu işlemi, bu işlemi, bu işlemi kaç kez yapıyoruz? Şimdi onu da söyleyeyim. iki, dört, altı, sekiz pimpirikli tepe olana kadar bu işlemi yapıyoruz. Tekrar başına doluyorum. Tekrar yuvaya giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört zincir çekip aradan batıp kapatıyorum. Tekrar başına doladım, yuvaya girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bu aradan battım, pimpiriğimi yaptım. iki, dört, altı oldu. Başına bir kez doluyorum. Tekrar yuvama giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki alıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip aradan batıp pimpiriğimi yaptım. Son kez girdim. Son pimpiriğimi de yapıyorum. dört zincir çektim. Aradan battım, kapadım. Ve hanımlar, buradaki boş olan yerimize bir tane girip sık iğne ile sabitliyoruz. Bir zincir çekip ipimizi kesiyoruz. İşte hanımlar, oyamızın yapım aşaması böyle. Sonra buraya yapıyoruz. Yazmamızın içinde bulunan renkleri kullanarak buraya, buraya böyle gidiyor. İnşallah anlatabilmişimdir. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.